için. Öncelikle ben bugünkü canlı yayını yaparken e, katıldığınız için teşekkür ederim. Bugün bir on beş dakika süreci yorumlayacağız. Geçen seferki gibi on beş dakika süreci yorumlayacağız. on beş dakikadan sonra bir yirmi dakikadan sonra da soru cevap şeklinde sorularınız varsa ben bütün sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Ee, arkadaşlar yeni katılanlar için konuyu sürekli tekrar tekrar başa almayacağım. Ee, sorusu olan soru bölümüne geçtiğimiz zaman da sorularınızı diyorum. Yeni gelen arkadaşlar, katılan arkadaşlar herkese yine hoş geldin diyorum. Tekrar tekrar e, söylemeyeceğim. <laughs> E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu abonelik sürecinde bütün süreci ve bundan sonraki süreci tamamen e, abone olanlara yaz, sorular yazdıkça sorularına da cevap vereceğim. Öncelikle kısa çalışma ve ücretsiz izin döneminde kıdem, ihbar tazminatı ve yıllık izinler hakkında bir genel bilgilendirme yapacağım. Daha sonra kısa çalışma ödeneği, ücretsiz izin ve e, işsizlik maaşları arasındaki karşılaştırmadan bahsedeceğim bugün. Bir diğer konu kısa çalışma ödeneği döneminde emeklilik durumunu bahsedeceğim size bugün. Bir diğer konuda kısa çalışma ödeneğinde nakdi ücret destekleri ve diğer desteklerden bahsedeceğim. Ee, arkadaşlar hepinizin bildiği gibi kısa çalışma ödenekleri şu an itibariyle İşkur tarafından açıklanmaya başlandı. Hak etmiş veya hak etmemiş olanlar için. Peki kıdem tazminatı sürecinde işçi, çalışan yıllık izni, kıdem tazminatı, ihbar tazminatları nasıl değerlenecek ve bu süreç nasıl ilerlenecek? Öncelikle şunu belirtmek isterim ki kısa çalışma ödeneği, ücretsiz izin ve nakdi ücret desteği, yani kısmi ödeme dediğimiz üç kategori arıyor. Kısa çalışma ödeneği, kısmi ödeme ve ücretsiz izin için üç seçeneğimiz var. Kişi kısa çalışma ödeneğine işveren tarafından başvuru yapılmışsa bu süre zarfında sözleşmesi devam etmiş olup, bir dakikanızı alacağım. Kişi kısa çalışma ödeneğine başvuru yapılmışsa işveren tarafından sözleşmesi devam etmiş olup kıdem, ihbar ve yıllık izinleri de baki kalarak devam etmektedir. Nasıl diyeceksiniz? Örneğin diyelim ki on aydır bir şirkette çalışıyorsunuz. İşveren sizin adınıza kısa çalışma ödeneği başvurusu yapmış ise üç ay sonra, yani üç ay kısa çalışma ödeneği bittikten sonra sizin on bir, yani on aydan üç ay daha yaptığımızda on ay, on üç aylık bir çalışmanız mevcut. Bu süre zarfında kıdem, yıllık izin ve ihbar tazminatınız saklı kalmak kaydıyla devam etmektedir. Fakat diyelim ki ücretsiz izine ayrıldıysanız veya ücretsiz izine çıktıysanız ücretsiz izin süreleri hiçbir zaman çalışma sürelerinden sayılmayıp sözleşmeniz askıda kalır. Bu ne demek Gökhan Bey derseniz, şöyle ki arkadaşlar, Örneğin on aydır çalışıyorsunuz. İşveren sizi üç ay ücretsiz izine veya dört ay gibi bir süreçte ücretsiz izin Cumhurbaşkanı kararıyla bu altı aya kadar da uzayabilir. Ücretsiz izine çıkardığında sözleşmeniz on ay olarak sabit kalır. altı ay ücretsiz izinden sonra işveren sizi çıkarır. Çıkardıktan sonra da herhangi bir yıllık izin veya kıdem tazminatınız dolmadan sözleşmeniz feshedilebilir. Bu ikisinin çok birbirinden ayrımı var. Bunun yanı sıra ücretsiz izin, kısa çalışma ödeneği ve işsizlik maaşını kıyasladığımızda en avantajlı durum şu an itibariyle kısa çalışma ödeneğidir arkadaşlar. Niye kısa çalışma ödeneği? Örneğin iki bin on dokuzda asgari ücret iki bin beş yüz elli sekiz lira. Brütü bu arada bu. iki bin yirmi yılında asgari ücret iki bin dokuz yüz kırk üç lira brütü. Diyelim ki siz işveren tarafından feshedilmiş, sözleşmeniz feshedilmiş olsa bugün itibariyle asgari ücretli çalışan bir kişi işsizlik maaşı alabilmesi için asgari ücretin yüzde kırkını alır. Fakat kısa çalışma ödeneğinde ne yapılıyor? on iki aylık brüt ücret alınıp yüzde altmışı ödeniyor. Peki bu on iki aylık brüt ücret nasıl hesaplanıyor? Ya da genelde gelen sorular itibariyle e, Gökhan Bey işte en kısa, kısa çalışma ödeneğinde en düşük ücret bin yedi yüz altmış T L deniliyordu. Hayır arkadaşlar. Kısa çalışma ödeneği asgari ücretliler için hesaplanırken şöyle hesaplanıyor. Örneğin iki bin on dokuzda asgari ücretli çalıştığınızı varsayıyorum. iki bin on dokuzda asgari ücret brütünüz iki bin beş yüz elli sekiz lira. Mart iki bin on dokuz Mart'la iki bin yirmi Şubat ayı arasında toplam brütünüzü, kümülatif brütünüzü topluyorsunuz. E-Devletinizde bunlar mevcut. Bunları topladıktan sonra on ikiye bölüyorsunuz. Aylık sizin ortalama brütünüz çıkıyor. Ham brüt diyoruz biz buna. Bu brütün de yüzde altmışı kısa çalışma ödeneğine almanızı sağlar. Peki sorulardan gelen sorulara istinaden e, kısa çalışma ödeneğine başvuru yapıldı fakat benim işte kısa çalışma ödeneğim düşük geldi ya da işsizlik. Arkadaşlar kısa çalışma ödeneği tamamen işsizlik fonundan sağlanan bir fon ve kısa çalışma ödeneği çalışanların, işçilerin işsizlik maaşlarından kesilip ödenen bir fon. Diyelim ki örneğin siz daha önce iki bin on dokuzda işveren tarafından sözleşmeniz feshedildi. İşveren tarafından sözleşmeniz feshedilir ise feshedildikten sonra siz işsizlik maaşı alıyorsanız, Kemal Bey soruları biraz sonra alacağım. Soruları biraz sonra alacağım. Konuyu bir özetleyeyim, ondan sonra soruları biraz sonra alacağım. Sözleşmeniz işveren tarafından feshedildi. Diyelim ki altı ay işsizlik maaşı alacaksınız. dört ayını aldınız, iki ay kaldı işsizlik maaşınız. Ama bir yerde iş buldunuz, çalıştınız. Çalıştıktan sonra iki ayınız orada kalan süreyi şu an firma sizin adınıza kısa çalışma ödeneği başvuru yapıyorsa iki aylığınız da oradan devam edecek. Oradan ödemenizi alacaksınız. Peki Gökhan Bey, şu an diyelim ki ben hiçbir işsizlik hakkım da yok. Benim kısa çalışma ödeneğine yararlanıyorum. Daha sonra bana nesi olur? Arkadaşlar firma sizin adınıza kısa çalışma ödeneği başvurusu yaptıysa eğer üç aylık buradan yararlandıktan sonra yarın bir gün firma tarafından çıkarılır iseniz bu sefer işsizlik maaşı alırken altı ay değil de üç ay alacaksınız. Çünkü işsizlik maaşının da bildiğiniz üzere şartları var. Ne derseniz birinci şart, kişi işsizlik maaşının sürecinde işte son üç yıl, üç yıl içinde altı yüz gün, son dört ay yüz yirmi gün kesintisi olması lazım ki işsizlik maaşı alabilsin. Şu an alacağınız tüm kısa çalışma ödenekleri tamamen daha sonraki süreçlerde işsizlik maaşınızdan mahsuplaşma yapılacak. Diyelim ki daha önce işsizlik alıp sekiz ay işsizlik hak kazanıp da şu an dört ay işsizlik alan bir kişi varsa üç ayı da buradan aldığın sürece sadece bir ay işsizlik maaş süresi kalacaktır. Bir diğer konu, konu başlıklarımızdan ücretsiz izin. Arkadaşlar ücretsiz izne ayrılan kişi hiçbir şekilde kıdem tazminatı, ihbar tazminatı, yıllık iznin süresi normal çalışma sürelerinden sayılmaz. dört bin sekiz yüz elli yedi İş Kanunu'nda bu açık ve net belirtmiştir. Kısa çalışma ödeneğinde emeklilik primleri yatıyor mu? Hayır. Kısa çalışma süresinde emeklilik primleriniz yatırılmaz. Daha şu an torba yasasında böyle bir şey yok ama ilerleyen süreçlerde hizmet borçlanması dediğimiz, yani örnek veriyorum nasıl askerlik borçlanması yapabiliyorsak, nasıl doğum yapan bir bayan için doğum borçlanması yapıp da primlerini ödediğinde emekli olabiliyorsa, yarın bir gün bu doksan günlük süre uzayabilir tabii ki dediğim gibi Cumhurbaşkanı kararıyla. Uzadığında hizmet borçlanması da olabilir. Torba yasasında veya mevzuatta şöyle bir şey şu an yok. İlerleyen süreçlerde nacizane fikrim eklenecek gibi gözüküyor yani. Bunun yanı sıra kısa çalışma süreçlerinde ücretin yüzde kırk yüzde altmış meselesi var arkadaşlar. Gelen sorularınızdan bu çok soru geliyor. Ee, kısa çalışma ödeneğinde yüzde altmış iş, işkur tarafından ödenir. yüzde kırkı ödenip ödenmemesi tamamen işverenin inisiyatifindedir. İşveren bunu ödediğinde sizin S G K primleriniz, yani işveren ben ödemek istiyorum dediğinde bile sizin işveren primlerinize dahil ediliyor ama emekli gün sayılarınıza dahil edilmiyor. Kısa çalışma ödeneğinde yüzde kırklık parayı işveren öder ise bu size dahil edilmiyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra kısmi çalışmalar var arkadaşlar. Kısmi çalışma ne demek? Diyelim ki örnek veriyorum, siz örnek veriyorum sabah gidiyorsunuz bir saat çalışıyorsunuz. Akşamleyin bir iki saat çalışıyorsunuz. İşveren sizin adınıza kısmi diyor. Yani bunun örnek verimi demek yirmi gününü devlet karşılıyor. O ortalamaya göre değişiyor. on gününü işveren karşılıyor şekilde maaşınızı ödeyebiliyor. Bunun yanı sıra kısa çalışma ödeneği dönemlerinde eğer sadece kısa çalışma ödeneği alıyorsanız bunlar yıllık izinden sayılmıyor. Ama ödemelerinizin istina eden ek ücret ödemesi yapılıyorsa veya sonrasında size ek bir para ödeniyorsa bunlar yıllık izinden düşebilir. Tabii ki bu sizin rızanızla beraber.
Bunun yanı sıra gelen sorulardan istinaden söylüyorum. Ee, kısa çalışma ödeneği hakkı iki aylık hakkı dolmayıp da şu an başvurular yapılabiliyor mu? Evet arkadaşlar. Diyelim ki siz bir Şubat'ta işe başladınız. Önceki çalıştığınız yerden Ocak'ta ayrıldınız. bir Şubat'ta bir iş yerinde işe başladınız. Şubat full çalıştınız. Orada zaten S G K'nız, tahakkukunuz gözüküyor. Mart'ta da işte on beş gün çalıştınız. Sonra da sana ücretsiz izne ayrıldıysanız burada zaten kırk beş gün devam etmiş. Bak kırk beş gün full çalışmışsınız. Daha sonrasında eğer işten çıkışınız yapılmadıysa şu an hizmet akdiniz devam ettiği için örnek veriyorum altmış gün süre dolduğu zaman ille çalışmanıza gerek yok. Raporlar, ücretsiz izinler, mazeret izinleri bunlar hepsi çalışma hizmetinden sayılıyor. Diyelim ki altmış gününüz dolduysa işveren sizin adınıza Mayıs ayının işte beşi onu itibariyle tekrardan bir daha başvuru yapma hakkına sahip. Siz şu an ücretsiz izin alsanız da dahil Mayıs ayından itibaren tekrardan kısa çalışma ödeneğine başvuru yapılabilmekte. Bununla ilgili dediğim gibi yasal bir zorunluluk yok, süre zarfı yok. Sadece kısa çalışma ödeneği şu an pandemi döneminde olduğumuz için kovid on dokuz yani koronavirüsü nedeniyle her dönemde almakta. Bazı bölümlerde İŞKUR bunu geç onaylıyor. Süreci biraz e, yani tamamen ikili ilişkilerle yönetiyor. Çünkü şu an S G K ile İşkur e, ciddi anlamda bir yoğunluk var. Ciddi anlamda bir mail trafiği var. Şu an yaklaşık üç buçuk milyona yakın kısa çalışma ödeneğine başvuru yapmış. Yaklaşık bir üç milyona yakında ücretsiz izin desteğine başvuru yapmış. Toplam firma sayısı üç yüz bini buldu. Türkiye'de kayıtlı olan yaklaşık bir milyona yakın firma var arkadaşlar. Bunu siz düşünün, yani neredeyse nüfusun, çalışan nüfusunu oranlama yaptığımızda yüzde yirmi yirmi beş arasında bir başvuru var. Sizin bu süre zarfında dediğim gibi kısa çalışma ödeneği, ücretsiz izin süreçlerinde ihbar ve yıllık izin süreçleriyle ilgili sormak istediğiniz varsa ben alayım. Konuyu özetlediğimi, özetlediğimi düşünüyorum. Aklınıza takılan bir şey varsa da şimdi soru cevap şeklinde istediğiniz sorularınızı alayım. Soruyu genele yaymaya çalışacağım arkadaşlar. Yani bireysel soracağınız soruları, e, çünkü herkes aynı soruyu soruyor. Ben herkese tek tek dönmektense e, yorum bölümüne veya işte YouTube'da yazacağınıza yazmaktansa buradan toplu olarak yazabildiğinizde ben herkese dönüş sağlayayım. Bunun yanı sıra dediğim gibi e, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, bu kanal sürekli devam edecek arkadaşlar. Yani bugün olmasa yarın, yarından sonraki süreçlerde de kanal aktif bir şekilde çalışacak. Evet, sorular gelmeye başlıyor.